Santevien yılın en başarılı estetik kliniği, yılın en başarılı estetik kliniği ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Hanımefendi bize doğru geliyor. Ne güzel, bugün bütün hanımefendiler bembeyaz giyinmiş, geceye uygun, gecenin saflığını, temizliğini anlatıyor bize. Hoş geldiniz efendim. Ne kadar güzel bir hanımefendi. Demek ki siz imkanlardan faydalanıyorsunuz. Ben öyle gördüm. Harikasınız.
Ee, ismim Doktor Sultan Şirvan, Santevien Kliniği'nin kurucusuyum. Ee, bizim aslında işimiz güzelleştirmek ama tabii hekim kimliğimle sıfır üç yaş ve üç altı yaş arasındaki e, erken tanı alan otizmli çocuklarımızın gelecekte e, bu sorunla karşılaşmadan sağlıklı bir birey, bilinci, no, bilinci e, normal gelişmiş bir birey, birey haline gelebilmesi açısından e, bu örgütlenmenin, bu kuruluşun varlığı çok önemli. Azra Hanım'a böyle bir şeyin e, öncüsü olduğu için, e, Fark Et Otizm kuruluşunu bizlerle tanıştırdığı için, bu çocuklara destek vermek adına e, böyle güzel organizasyonlarda bizleri birleştirdiği için öncelikle kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyorum. E, devam eden süreçte de biz de yardımlarımıza ve desteklerimize her zaman e, devam edeceğiz.
Harikasınız efendim.
Sonuçta bir hekim kimliğim de var, güzelleştirmek yanında.
Kesinlikle.
E, teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık efendim.
Bu kayıtta. Hiç elleme. Sağa sol yapıyorsun sadece. Tamam mı? Kayıtta. Kayıtta. Güzel. Alıyorsun.
Çok teşekkürler. Tabii.
Evet. Renkli de. Böyle ayarlıyorsun. Tamam mı? Her kare, her çıkan gösteriyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza, yüreğinize sağlık efendim. Gelelim bir diğer ödülümüze. Magazin Kolik.